Günaydın sevgili E T V izleyicileri, Sağlıklı Yaşam ve Güzellik programıma hoş geldiniz. Manisa'mızın çok değerli doktorlarını konuk almaya devam ediyoruz ve yine bugün çok değerli bir konu bizlerle birlikte olacak. Kendisi Celal Bayar Üniversitesi Tıp Fakültesi Nöroloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Hikmet Yılmaz canlı yayın konuğum olacak ve bugün e, beyin ve sinir enfeksiyonları hakkında çok değerli bilgilerini bizlerle paylaşacak. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizlerdeyiz. Önceki geldiğiniz için kanalımız adına, izleyicilerimiz adına ve şahsım adına çok çok teşekkür ediyorum. Hocam bugün beyin ve sinir enfeksiyon hastalıklarından bahsedeceğiz. Öncelikle sorum şöyle olacak. Beyin iltihabı nedir, neden oluşur?
Ee, şimdi halkımız e, üst solunum yolu enfeksiyonlarını biliyor. Grip, nezle olduğunda hangi belirtiler olduğunu hepimiz az çok biliyoruz. Öksürüyoruz, aksırıyoruz, burnumuz akıyor, ateşimiz yükseliyor. İdrar yolu enfeksiyonlarında işte sık tuvalete çıkıyoruz. Küçük tuvaletimizi yaparken yanma oluyor. Ee, örneğin bir kulak enfeksiyonunda kulakta ağrı oluyor, akıntı oluyor. Ee, bağırsak yollarının enfeksiyonlarında diyare, ishal oluyor, karın ağrısı oluyor ama halkımız santral sinir sisteminin, beynin ve sinir uçlarının enfeksiyonunda tam olarak neler olduğunu, e, ne zaman e, hekime e, giderlerse daha erken ve e, daha etkili bir tedavi göreceklerini belki tam olarak bilmiyor. Çünkü vakalar bize biraz geç geliyor.
Evet.
Bu da beyin ve sinirin enfeksiyon ajanlarıyla, mikroplarla karşılaştığında ortaya koyduğu belirtilerin e, gerçekten vatandaşlar tarafından da hatta ilk gören belki e, nörolojiyi iyi değerlendiremeyen e, hekimler tarafından da atlanabiliyor.
Evet.
Genel anlamda bir enfeksiyon ajanı vücudumuza girdiğinde e, orada bir kızarıklık oluyor, bir ateş artışı oluyor. Bu her organ için üç aşağı beş yukarı aynı ama beyin dokusu etkilendiğinde diğer organların etkilenmesinden daha farklı başka belirtiler de veriyor. Asıl bu programda da üzerinde duracağımız şeyler bu diğer organlardan farklı ortaya <clears throat> çıkan belirtilerin neler olduğu ve nasıl geliştiği. Bir tanesi Baş ağrısı diğer enfeksiyon hastalıklarında da oluyor ama burada daha şiddetli ve bulantısız kusmalar olabiliyor. Diğeri vücut kazık gibi olabiliyor, ense sertliği oluyor. E, tüm vücudunda yaygın bir sertlik olabiliyor. Bir diğeri bilinç durumunda değişiklikler olabiliyor. Yani kişide bir dalgınlık, bir uyku hali, e, bu dalgınlık ve uyku halinden tam bir bilinç kapanmasına kadar, koma dediğimiz sürece kadar gelişebiliyor. Belki ilk başta hastada bir halsizlik, bitkinlik, yorgunluk, uyku hali ama erken tanı konamazsa komaya kadar gidebiliyor. Bir diğeri nöbetler. Yani epileptik sara türü kasılmalar, nöbetler olabiliyor. Ee, bir diğeri bir tarafını kullanamayabiliyor. Örneğin kolunu, bacağını, e, felç gibi, tabii kısmi felç geçirebiliyor.
Felç gibi olabilir değil mi?
Bir diğeri örneğin gözlerinde istemsiz hareketler olabiliyor. E, göz bebeğinde seyirmeler olabiliyor. E, göz kapağında düşme olabiliyor. E, göz bebeğinde büyüme olabiliyor asimetrik olarak. E, çift görme olabiliyor. Yutma güçlüğü olabiliyor. Gördüğünüz gibi birçok belirti saydık. E, beyin iltihabı dediğimiz olayda da dışarıdan gelen mikropların ya da vücudun başka yerinden beyine yayılan mikropların etkisiyle bu belirtilerin ortaya çıktığı tablolara biz santral sinir sistemi enfeksiyonları diyoruz. Nörolojide ya da tıbbi terminolojide. Bu gelen ajanların yoğunluğuna, e, beyinde etkiledikleri alanın büyüklüğüne, genişliğine bağlı olarak da bu belirtiler değişiklik gösterebiliyor.
Evet hocam, peki beyin iltihabı hastalığının türleri nelerdir?
E, beyin hastalığının
Beyin iltihabı hastalığının türleri, yani hangi tür hastalıklar olabiliyor beyin iltihabı?
türleri. E, bunu yapan mikroplar örneğin bakteri olabilir. Bakteri olunca antibiyotik kullanıyoruz. E, piyasada kullanılan bu antibiyotikler sadece bakterilere etkili. E, bu bir mikrobun tür adı. E, örneğin bir de virüsler var. Mevsimsel geçiş dönemleri, örneğin bu dönem e, bazı virüslerin hem vücudu hem de beyni etkilemesi için en elverişli dönemler. Kıştan yaza geçerken ve ilkbahar aylarında e, bazı virüsler özellikle e, bağırsak sisteminden vücuda girerek etkili olan enterovirüsler e, birçok e, beyin hastalığına yol açabiliyor.
Evet.
Bakteri dışında virüsler diyoruz. Virüslere antibiyotikler etki etmiyor.
E, antiviral ajanlar var, virüslere yönelik bazı e, ilaçlarımız var. Bir de e, genel olarak vücudu destekleyen tedaviler burada kullanabiliyoruz. E, mantarlar var. Ee, özellikle şeker hastalarında ya da herhangi bir kanser tedavisi gören ve bağışıklık sistemi zayıflamış olan hastalarda bu mantarlar da beyin dokusunu etkileyerek gerçekten çok e, ciddi, şiddetli ve ölümcül e, tablolara yol açabiliyorlar. Bir de bu bakterilerin toksinleri var. Örneğin e, Clostridium tetani diye bir bakteri var. Bunun toksini e, tetanoza neden oluyor. Halk bilir işte paslı, e, hijyenik olmayan bir cisimle yaralandığında o taraf kolunda işte şişme, e, dolaşımın bozulması, hatta yaygın e, şekilde vücuda etkilerse tüm vücutta kasılmayla giden e, bir tabloya yol açması. E, yine e, Clostridium e, botulinum diye bir tane e, bakteri daha var. E, bunun da toksini e, botulismus denen bir e, tabloya yol açıyor. Evde yapılan konservelerde özellikle e, onu vurgulamamız lazım. Ev yapımı konservelerde e, hijyene dikkat edilmezse ya da e, yapılan konserve bozulmuşsa ve ondan e, yenilmişse ev halkının hepsinde yutma güçlüğü, çift görmeyle giden ve ölümcül, müdahale edemezsek hastayı yitirdiğimiz e, zehirlenmelere yol açabiliyorlar.
Durumlar
Yine e, pasta ve türevlerinin e, hijyene dikkat edilmeden hazırlandığı koşullarda e, ortaya çıkan e, stafilokokların özellikle neden olduğu e, toksinler e, zehirlenme yapabilirler. Bir de bazı virüsler biraz daha yavaş e, ama santral sinir sistemine ilgisi, afinitesi yoğun olan virüsler bunlar. Ee, en sık bildiğimiz halk arasında örneğin rabies virüsü dediğimiz kuduz virüsü. Ee, vücudumuzda nereyi ısırırsa oradan hemen hızla e, beyinde limbik sistem denen duygularımızı yöneten bölgeye yöneliyor. Koşa koşa oraya gitmek istiyor. Onun için hastalığın belirtisi ısırılan yere göre değişiyor. Örneğin e, köpek ya da kuduz olan hayvan e, topuktan ısırmışsa hastada belirtiler kırk günde, elli günde ortaya çıkarken örneğin enseden, yüzden e, ya da beyine daha yakın bir yerden ısırmışsa birkaç gün içinde hemen bunlar ortaya çıkabiliyorlar.
daha hızlı olabilir.
Ee, onun için biz temel olarak bu mikropların vücuda girişinden itibaren e, etkiledikleri yapılara bir zamansal isim veriyoruz. Akut, subakut, kronik e, olarak e, belirtiler ortaya çıkan hastalıklar. Bir de ajanlara göre, yani bakteri mi, mantar mı, virüs mü, prion mu, bunlara göre isim vererek bunlarla tanımlıyoruz.
Hocam, e, menenjit beyin iltihabı ile alakalı bir rahatsızlık mıdır?
Evet, evet. Ee, şimdi kafatasının e, şöyle tanımlarsak bir saçlı deri var. Hemen bunun altında, saçımızın altında şu gördüğümüz saçlı derinin altında bir kafa kemiği var. O ke- kafa kemiğinin altında bir boşluk var. Dura mater diyoruz. Onun altında bir zar var. E, pia mater diyoruz. Bu da beyin dokusunun üstünü örtüyor. İşte bu e, boşlukların, araknoidin, duramaterin, piamaterin, e, hani beyin dokusuyla dış ortam arasındaki bariyerlerin sadece etkilendiği hastalıklara biz menenjit diyoruz. Mikroplar bu mesafelere gidip etkilerini e, bu mesafelerde ortaya koymuşlarsa hastada baş ağrısı, bulantısız kusmalar, e, dengesizlik, bilinç kayıpları, yüksek ateş, ense sertliği, güç kaybı gibi belirtilerle bir anda özellikle çocukluk çağında çok sık karşımıza gelen, ilk iki yaş grubunda çok sık karşı karşıya kaldığımız gerek mantarların, gerek bakterilerin, gerek virüslerin neden olabildiği, beyin dokusunun değil de sadece onu koruyan yapıların ve zarların hastalığına menenjit diyoruz.
Evet. Hocam, menenjit hakkında birkaç sorum olacak özellikle. Menenjitin kesin tedavisi var mı mesela? Bunu öğrenmek isteriz. Menenjitten nasıl korunabiliriz?
Kesinlikle var. Kesinlikle var. Yani menenjitte böyle bir hasta geldiğinde biz tanıyı menenjit olarak diyelim birimimizde acilde koyduğumuzda hastaların belinden bir su alıyoruz. E, belinden su alma olayı e, halk arasında biraz e, kaygıyla, endişeyle ve dirençle e, karşılaştığımız bir durum. E, çünkü hastaların bir kısmında şöyle bir yanlış bilinen e, ama doğru gibi kabul edilen bir algı var. Belinden su alınırken felç geçirdi.
Evet.
Belinden su alınırken işte öldü ya da başka bir şey.
Halk arası söylentiler olabiliyor tabii.
Maalesef. E, aslında e, belden su almakla damardan kan almak aynı şey. E, omurilikte, e, omur kemiklerinin arkasında korunmuş bir kanal içinde bizim beynimizde yapılan beyin omurilik sıvısı denen kafa içindeki boşluklardan yapılan ve e, omuriliğe kadar gelen bağırsaklara boşalan, her günde yapılan, tazelenen, yarım litre kadar yapılıp yarım litre kadar da emilen bir sıvı bu.
Ama e, santral sinir sisteminin beyin dokusunun enfeksiyonlarını ortaya koymada bize çok değerli bilgiler veriyor. Bir nevi beynin penceresi gibi. Oradan aldığımız bu örnekte bu sıvının basıncı, bu sıvının görünümü, bu sıvının içeriği, e, bu sıvıyı incelediğimizde gördüğümüz hücrelerle hangi mikrop, hangi ajan beyin dokusunu etkilemiş görebiliyoruz. Oradan aldığımız ürünü incelediğimizde örneğin bunu yapan A mikrobu, bunu yapan B mikrobu diye tanı koyduğumuzda o mikroba yönelik, o mikroba özgü antibiyotik ya da mantar ya da antiviral dediğimiz virüslere karşı ajanları kullanıyoruz. Bir yandan da tabii ki hastanın ateşi yüksekse onu yönetiyoruz, nöbet geçiriyorsa onu yönetiyoruz, bilinci kapalıysa, beyinde bir şişme ödem varsa bunu azaltan, bunu yok eden ilaçlarla bunu yönetiyoruz. Ama menenjitlerin, özellikle eskiden ölümcül olan menenjitlerin iyice bilinmesini istiyoruz ki bize erken geldiğinde kesinlikle bir tedavisi var ve iz bırakmadan, hiçbir sekel, hiçbir özür bırakmadan tamamen iyileştirebildiğimiz bir e, hastalık grubu bunlar.
Evet. Hocam özellikle menenjit aşısı hangi yaşlarda yapılması gerekiyor? Kaç kez tekrarlanması gerekiyor? Neler söyleyebilirsiniz?
Normalde e, difteri, tetanoz, boğmaca ile başlayan çocukluk çağında periyodik iki aylık aralıklarla yapılan bu aşılamalarda aslında ülkemizde artık e, menenjit tablolarını o kadar sık görmüyoruz. Aşılamanın düzenli olduğu e, periyotlarda bunlar yapıldığında bu mikropların vücuda girip de e, bir enfeksiyona neden olma e, ihtimalleri çok zayıf. Ama hastanın başka bir rahatsızlığı var ve bağışıklık sistemi hasar görmüşse bazen bu yapılan aşılamalar bile e, kendisi bir menenjit tablosuna, kendisi bir e, e, sinir ucu iltihaplanmasına yol açabiliyor. Örneğin e, bazı aşılamalarda e, diyelim ki aşılamadan birkaç hafta kadar sonra e, bir poliradikülonörit dediğimiz e, vücudumuzun kol, bacak, solunum kaslarını etkileyen Guillain-Barré diye bir hastalık olarak e, biz e, hekimler e, isimlendiriyoruz. Bu e, bir aşılama sonrası, bir grip nezle sonrası beyin dokusunun aşırı yanıtıyla giden e, akut seyirli bir e, polinöropati e, tablosu. E, gerekli zamanda etkin bir şekilde tedavi etmezsek özellikle solunum kaslarını da etkilediği için e, ölümcül dahi olabilir. E, genel olarak e, başka ülkelerde bir endemi salgın varsa giderken yapmak, örneğin Hindistan'a, Afrika'ya başka bir yere gidilecekse zaten bunu e, tur şirketiyle gidilecekse onlar, başka bir kanalla gidilecekse e, Dış işlerinde zaten sitelerinde buraya gidenler e, işte diyelim ki e, sarı humma aşısını yapmalı ya da e, şu menenjit tabloları burada sık görülüyor, şu parazitik enfeksiyonlar burada sık görülüyor, bu aşıları yapın diye ya da sivrisineklerle taşınan, anofellerle taşınan bazı mikrop ajanlarının yoğun olduğu ülkelere gidişte zaten bir uyarı oluyor.
Evet, korunmak amaçlı tabii olması gerekiyor.
Çocukluk çağı dışında aşılamaya e, pek sıcak bakmıyoruz. Bir çocukluk çağında bir de yetmiş yaşından sonra ya da bağışıklık sistemini etkileyen ilaç kullananlarda e, diyelim ki böbrek transplantasyonu, karaciğer transplantasyonu geçirmiş olan ya da e, bir tümör nedeniyle tedavi gören, kemoterapi, radyoterapi alan olgular dışında e, biz e, erişkin yaşta insanların e, bu aşılamaları e, durduk yerde yaptırmalarını önermiyoruz.
Hocam peki beyin iltihabının riskleri nelerdir? Ne tür riskler taşır?
Efendim?
Beyin iltihabının riskleri, yani kişi üzerindeki riskleri.
E, tedavi olmazsa, e, böyle bir beyin enfeksiyonu olayında beyin dokusu bir iltihap ajanıyla karşılaştığında normal işleyişi bozuluyor. Örneğin bellekle ilgili bölgede bir enfeksiyon ajanı varsa e, temporal loblar, beynimizin her iki yanında, kulaklarımızın iç kısmının arka kısmı, diyelim ki bir herpes virüsüyle karşı karşıya kaldığında melekelerini, yeteneklerini yitiriyor. Yani kişi bulunduğu ortamı, zamanı, kişi, yeri bilemiyor. Belleği bozuluyor. E, tablo daha da ilerlediğinde nöbet geçiriyor. Tablo daha da ilerlediğinde demin beyin boşluklarında yapılıp her gün yarım litre kadar yapılıyor ve emiliyor dediğim o beyin omurilik sıvısı yapılıyor ama emilemiyor. Bu sefer bulunduğu alanlardaki boşlukları genişletmeye başlıyor. Hidrosefali dediğimiz tabloya neden oluyor. E nereye doğru genişleyecek o boşluklar? E bir tarafta kafa kemiği var, arada da beyin dokusu var. Beyin dokusunu eritmeye, beyin dokusuna bası yapmaya, kafa kemiğiyle beyin boşlukları arasında beyni sıkıştırmaya başlıyor. Kafa içinde basınç artıyor. Bu hastaya belirti olarak baş ağrısı, göz dibinde staz, bulanık görme, görme yeteneğinde bozulma derken beyin sapına doğru, yani ense kökünün bulunduğu yerde solunum merkezi var. Aynı zamanda çevrede olup bitenleri fark etmemizi sağlayan algı merkezleri var. Bu merkezler etkilendiğinde hasta bir yandan komaya giriyor, etrafta olup bitenleri fark edemiyor, e, uyur, derin bir uykuda gibi bir e, koma vaziyetine giriyor.
Solunum da etkileniyor. Kendi başına solunumunu devam ettiremiyor. E zaten müdahale edilmezse solunum yetmezliği ve komadan hasta kaybediliyor.
Eve kadar gidebiliyor.
Hatta bu olgular bize biraz ileri terminal dönem dediğimiz gecikmiş vaka olarak geldiklerinde biz bunları börde bağlıyoruz. Yani makinayla soluk alıp vermesini sağlamaya çalışıyoruz. Var olan, geriye kalan beyin dokusunu kurtarmaya çalışıyoruz. Vaka ne kadar geç gelirse o kadar da iz bırakıyor. Bazılarını ölümden kurtarabiliyoruz.
Ama kalıcı hasarlar olabiliyor.
Ama tabii ama ne oluyor? Hasta kendine geliyor ama belli bir dönemi hiç hatırlamıyor. Kendini bilmiyor, eşini bilmiyor, çocuklarını tanımıyor, yeni bir şey öğrenemiyor. Ya da nöbetler dirençli oluyor, ilaçlar veriyoruz ama verdiğimiz ilaçlara rağmen hasta her an, her dakika belirsiz zamanlarda e, epileptik sara tipi nöbetler geçiriyor. Kasılmalarla giden nöbetler geçiriyor. E, dengesizlik olabiliyor. E, çünkü denge merkezi görevini tam yapamıyor. E, tek başına yardımsız yürüyemez halde olabiliyor. E, konuşma bozuklukları olabiliyor. Konuşma yeteneğini yitirmiş olabiliyor. İşitme yeteneğini yitirmiş olabiliyor. Yani hastalık bize gelene kadar ne kadar gecikirse o kadar çok melekesini, o kadar çok özelliğini yitiriyor ve o zaman da bir başkasına bağımlı. Bazen bitkisel hayatta, bazen de bu söylediğim melekelerde bozuklukla yaşamak zorunda kalıyor.
Evet.
Zaten bu programı da e, beyin sinir ucu e, enfeksiyonuna, iltihabına yol açan e, hastalıklar ve belirtileri bilinsin.
Hı hı.
Bunun için gecikilmeden e, hekime gelinsin diye yapıyoruz.
Gecikilmesin. Erken teşhis çok, çok önemli tabii.
Çünkü bunlar bize erken geldiklerinde hiçbir iz bırakmadan tamamen iyileşebiliyorlar.
Evet.
E, bir örnek vereceğim, bir e, isim vermeden. E, Manisa'da bir bankacı arkadaşımız sanıyorum bir on beş yirmi yıl kadar önce acil birime getiriliyor. E, bağ bahçe işlerine meraklı e, bu bankacı arkadaşımız fırsat buldukça da e, bu tür işlerle uğraşıyor. Eşi ve kızı e, önce babalarında bir davranış değişikliği fark ediyorlar. E, bilirsiniz yani bankacılar e, çok şık giyinir, çok güzel Türkçe kullanırlar, e, çok nazik konuşurlar.
Evet.
E, insanların parasını cebinden almak kolay değil.
Tabii. <laughs>
E, önce bakıyorlar ki hani babaları hiç alışmadığı böyle cümleler kuruyor, küfürlü konuşuyor, argo konuşuyor. Ya ne oluyor babamıza? E, anlayamıyorlar. Önce sinirlilik, huzursuzluk, e, bilinçli de bir aile, hepsi eğitimli.
Evet.
E, derken bir nöbet geçirene kadar babalarındaki bu davranış değişikliği aslında e, ilk belirtiler.
Başlamış oluyor tabii.
İlk belirtiler bu. Aradan birkaç hafta geçiyor. E, bu arada iş yerinde de çalışanlarıyla, diğerleriyle e, işte bazı sıkıntılar yaşıyor bu müdürümüz. Ama e, yani birçok nedene bağlanabiliyor. Pek konduramıyorlar, bunu bir hastalık olarak değerlendiremiyorlar. Ta ki baba bir hafta sonu evde ellerde kollarda kasılma, dil dudak ısırma, idrar kaçırmayla giden bir sara nöbeti geçirene kadar. Onunla birlikte acile geldiğinde işte bu müdür arkadaşımızı karşılayan ilk hekimler bakıyorlar, zapt edilemiyor hasta. Yani küfrediyor, sağa sola yumruk atıyor, hiç yakası açılmadı küfürler, işte hemşirelere, doktorlara hakarete, herkes şaşırıyor. Neden böyle bir şey var?
Bir değişiklik var tabii.
Ee, sonra tetkiklerde belinden su alıyoruz, incelemelerini yapıyoruz. Bir bakıyoruz hem e, M R görüntülemelerinde, çekilen E E G'lerde, e, alınan bel suyundan alınan e, L P ile lomber ponksiyonla aldığımız beyin omurilik sıvısındaki e, verilerde herpes virüsü, herpes ensefaliti.
Evet.
E, hastanın e, bu tablosunu hızla düzelttik. E, antiviral ajanlar, antiepileptik ajanlar yaklaşık bir ay kadar hastanede yattı. Çıktıktan sonra bir süre bellek bozukluğu oldu. Yani bu olayları zaten hiç hatırlamıyordu. Yani e, evdeki olayları da, bankada anlatılan bazı garip, bizar olayları da e, ve tabii ki hastaneye nasıl geldiğini ve orada olup bitenleri de. İşte e, mesela burada e, bir ay, bir buçuk ay kadar yattı. Kısmen bir bellek bozukluğuyla e, iyileştirebildik. Bellek bozukluğunu tamamen tedavi edemedik ama e, ilk başta eşinin, kızının tanık olduğu, hani babamıza ne oluyor dedikleri üç beş hafta önce olan o belirtilerin olduğu dönemde e, bu hastayı görme ve tanıma şansımız olsaydı, yani e, bize gelseydi, biz de bunu düşünüp e, tedavi verebilseydik, e, bu bankacı arkadaşımız e, mesleğine kaldığı yerden akademik kariyerinde hiçbir aksamaya yol açmadan, emekli olmak zorunda kalmadan devam edip gidecekti.
Evet. Devam edelim. Evet. Erken teşhis çok çok önemli bir durumda tabii ki, değil mi hocam?
Evet, evet.
Hocam peki tedavi yöntemlerinden biraz bahsedebilir misiniz?
Tedavide e, antibiyotik, eğer bunu yapan mikropsa antibiyotikleri kullanıyoruz ve burada antibiyogram yapıyoruz. Yani bu mikroba en etkili antibiyotik hangisi diye enfeksiyon hastalıklarından da destek alıyoruz burada. Kültürler yapıyoruz. Kültürlerde hangi mikrop üremiş örneğimizde ona bakıyoruz.
E, Polymerase Chain Reaction denen P C R tetkikleri var. Bu P C R tekniklerinde hem, e, sadece bakterileri değil virüsleri de izole edebiliyoruz. E, prion denen bazı cisimleri de ortaya koyabiliyoruz. Hatta, e, bir tümöral olaysa, atipik hücre ise bunları da ortaya koyabiliyoruz. Ajan etken neyse bir yandan buna semptomatik tedavi diyoruz. Bir yandan semptomatik tedavi yapıyoruz. Bu sırada hastanın örneğin beyin dokusunda ödem varsa bunu azaltan tedaviler, solunumu sıkıntılıysa mekanik ventilasyona bağlama, beslenemiyorsa hastaya nazogastrikten besleme, o da sakıncalıysa damardan besleme, o da sakıncalıysa mideye bir pencere açıp buradan besleme. Önce hastayı yaşatmaya çalışıyoruz. Hastanın direncine göre, mikrobun etkisine, virülansına, ne kadar süre orada kaldığına göre bizim tedavi süremiz de değişebiliyor. Kimini birkaç haftada, kimini birkaç ayda ama bir şekilde düzeltiyoruz. Ee, bazıları belki iz bırakarak, e, bazen beyin dokusunda yayılan bu mikrobun e, neden olduğu enfeksiyon, iltihap çok büyükse beyin cerrahisinden yardım alarak boşaltıcı tedaviler de yapabiliyoruz. Orada bir burhol denen kafada bir pencere açıp mikrobu dışarıya boşaltma gibi uygulamalar da yapabiliyoruz. Beyin boşlukları çok büyümüşse onu küçültmek için ve orada var olan sıvıyı e, normal atılabileceği bağırsak sistemine yollamak için bunlara şant takabiliyoruz. O şant ile beyin omurilik sıvısını orada birikmeden bağırsaklara boşaltabiliyoruz. Cerrahi ya da ilaç ya da e, genel bakım e, yöntemleriyle, özellikle yoğun bakım desteğiyle e, bu olguları e, tama yakın iyileştiriyoruz.
Evet hocam. Eklemek istediğiniz başka bir şeyler var mıdır hocam?
E, bu mikropların e, etkileri, yani e, diyelim ki idrar yolu enfeksiyonu bulgularını, bağırsakları etkileyen mikropları, üst solunum yollarını çok iyi biliyoruz ve hemen de doktora gidebiliyoruz, akıl ediyoruz. E, bunlarla ilgili çabucak da önlem alabiliyoruz. Ama demin e, bankacı örneğinde verdiğim gibi e, bazı belirtileri e, tanımadığımız için kişilik değişiklikleri santral sinir sistemi enfeksiyonlarında çok sık gördüğümüz enfeksiyon bulgularından biridir. Yani birinin mizacında bir değişiklik olduğunda, birden başlayan unutkanlık tablolarında, nöbet tablolarında, dirençli baş ağrılarında, e, bulantısız kusmayla giden durumlarda, birden başlayan dengesizlik durumlarında, duyu bozukluklarında, e, beyin ya da sinir uçlarını etkileyen bir enfeksiyonun da olabileceğini düşünmek ve bu durumda en yakında bir nöroloji kliniğinde bir nörolog tarafından değerlendirilmek bazen işte mesleğimizi yapabilmemiz ya da bir hastalığın e, vücudumuzda onarılmaz hasarlar açmadan e, bunlarla başa çıkabilmemiz için yeterli olacaktır. Yeter ki bunun belirtileri akla gelsin.
Evet, onu hissedelim ve takip edelim kendimizi, öyle değil mi hocam?
Evet.
Hocam bilgileriniz için çok çok teşekkür ederim. İnşallah haftaya çarşamba yine konuğumuz olacaksınız ve çocuklarda uyku bozukluğundan bahsedeceğiz herhalde önümüzdeki hafta içi.
Evet, e, hep erişkinlerde uyku problemlerinden bahsettik. E, geçenlerde bana gelen iki tane olguyla, biri bir öğretim üyesi arkadaşımın e, işte on bir aylık çocuğuydu. E, bir diğeri de e, on iki yaşında yine ortaokula giden bir çocuk, e, çocuğumuzun problemiydi. Fark ettik ki biz çocuklarda uyku probleminden, çocuklarda uykuya dalma, uykuyu sürdürme, işte kabus karabasan görme ya da uykuda altını ıslatma vesaire, e, sanırım buna değinmek, e, gelecek haftada bunu e, konuşursak e, inşallah izleyicilerimize böyle bir katkımızın da olabileceğini düşünüyorum.
Evet. İnşallah hocam. Çok çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık hocam. Çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Evet değerli E T V izleyicileri, bir programın daha sonuna geldik. Bir başka programda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın, sağlıklı ve güzel kalın.